Fransa'nın çok uzun yıllardan beri takip etmekte olduğu dış politika ve savunma politikasına baktığımızda Avrupa Birliği'nin NATO'dan ve Amerika Birleşik Devletleri'nden bağımsız kendine ait stratejik ve savunma kapasitesi geliştirmeye çalışması gerektiğini söylediğini görüyoruz. Fransa'nın bu noktada bir kararlılığı var. Fransa aynı zamanda Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini Avrupa'nın güvenliğine e, olumsuz sonuçlar doğurabilecek önemli bir jeopolitik olay olarak da görüyor ve Ukrayna'da mutlaka Rusya'nın bir şekilde mağlup edilmesi gerektiğini düşünüyor.
Aslında temel neden biraz Fransa'nın iç siyasetiyle bağlantılı. Çünkü Fransa'da şu anda yükselişte olan bir aşırı sağ e, parti var. Rusya'yı Avrupa'ya bir tehdit olarak görmüyorlar. E, Rusya'yı bir e, ortak olarak görüyorlar. E, o, dolayısıyla Macron da onların onlardan çok farklı bir e, Rusya politikası benimseyerek aslında e, toplum indinde e, bu aşırı sağ partiyi e, zor durumda bırakmak, onları Rusya konusunda köşeye sıkıştırmak için e, daha ziyade böyle bir açıklama yaptı.
Çok e, spesifik nedenler var. Tam kitabın ortasından konuşalım. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ve Ukrayna ciddi bir kriz içinde. Olası bir Rus taarruzunda Ukrayna'da birçok kritik cephe çökebilir. E, zira Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin elinde bu cepheleri stabilize edecek e, bir takım unsurlar, çok gerekli olan unsurlar yok. E, dolayısıyla böyle Fransız askerlerinin ve, ve bunun dışında NATO e, silahlı kuvvetlerine bağlı e, bir takım e, unsurların e, Ukrayna'ya konuşlandırılması bir tür böyle siyasi askeri garanti de e, oluşturabilir.
Avrupa Birliği ülkeleri arasında en başından bu yana Ukrayna'ya asker gönderme konusunda fikir çatışması var. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Avrupa ülkelerini kastederek Ukrayna'ya asker gönderme ihtimal dışı değil değerlendirmesini yapmıştı. Rusya Dış İstihbaratı Fransa'nın Ukrayna'ya gönderilmek üzere ilk etapta iki bin askeri hazırladığını açıklarken Amerikan yönetimi Ukrayna'ya asker gönderme düşüncesinde olmadığını söylüyor. Peki Macron niye böyle bir çıkış yapıyor? Neyi amaçlıyor? Britanya Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra kıtayı iki ülke domine etmeye başladı. Ekonomik olarak Almanya, askeri olarak da Fransa. Öte yandan Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un son çıkışı büyük tartışma yarattı. Macron, Ukrayna'ya asker yollamaktan ve savaşa doğrudan müdahil olmaktan söz etti. Bu Macron'un ilk çıkışı değil. Ancak sorulan soru şu. Fransa Cumhurbaşkanı asker seçeneğinden söz ederken A B içinde lider benim mi demek istiyor? Yoksa yine Macron'un altını dolduramayacağı sözlerden biri mi bu? Ama havanın gerginleştiği kesin.
Avrupa e, Birliği içinde Fransa'nın kendisini Almanya'ya e, nazaran konumlandırması. Almanya en çok para veren, Ukrayna'ya parasal yardımda bulunan Avrupa Birliği olmasına rağmen askeri planda çok angaje olmak istemiyor. Çok sofistike silahlar vermek istemiyor. İşte Fransa şimdi savunma konusunda ön plana çıkarak Avrupa Birliği içinde de biraz fırsatçılık yapıp e, kendisini ön plana koymak istiyor.
Son zamanlarda hem Afrika'da hem de Kafkaslar bölgesinde e, yaşanmakta olan bir siyasi, bir jeopolitik gerginlik var. Biliyorsunuz Fransa'nın askeri unsurları Nijer'den, Mali'den, Burkina Faso'dan ve e, Orta Afrika Cumhuriyeti'nden ayrılmak zorunda kaldılar. E, bunların boşalttığı yerlere de Rusya askeri anlamda müdahil olmuş oldu. Rusya kapatmış oldu bu açığı. Bu ciddi bir stratejik e, didişme anlamına geliyor Fransa ve Rusya arasında. İkinci, bir üçüncü neden e, Kafkaslar'da Ermenistan'ın takip ettiği dış politika çizgisiyle alakalı. E, Paşinyan yönetimi son zamanlarda Batı'ya ve özellikle de Fransa'ya çok fazla yanaşmış durumda. Bu Putin yönetimini çok fazla rahatsız ediyor.
Macron birkaç yıldır Avrupa Birliği'nin bir stratejik otonomi sahip olmasını, Amerika'dan bağımsız ve dolayısıyla NATO'dan bağımsız bir askeri yetenek sahip olmasını arzulayan ve buna yönelik bir siyasetin bayraktarlığını yapan bir siyasetçiydi. Yani bu stratejik otonomi e, vizyonunu, e, hedefini sahiplenen e, siyasetçiydi. Bunun uzantısı olarak da e, bu e, ifadeyi kullandı ve dolayısıyla e, başta Fransa olmak üzere Avrupa Birliği'nin daha iddialı savunma ve güvenlik alanında da e, daha kapsamlı bir politika izlemesi gerektiğini e, ifade eden bir siyasetçi oldu.
Fransa'nın ancak e, burada e, peşinde olabileceği şey bir siyasi sembolik anlamı olan daha küçük belki bir alay düzeyinde ya da birkaç tabur düzeyinde bir Fransız birliğinin Ukrayna'da doğrudan cepheye değil, cephe gerisine ve Rusya'nın olası ilerleme e, istikametlerine ve hedeflerine, örneğin Odessa'ya, örneğin başkent Kiev'e konuşlandırılarak e, bir Fransız askerine e, taarruz etmenin, Fransız askerlerini öldürmenin siyasi maliyetiyle karşı karşıya bırakmak Rusya Federasyonu'nu. Sadece askeri olarak bakarsanız eğer bunun çok büyük bir anlamı yok. Yani biz burada Fransız tümenlerinden, işte Fransız kolordularından falan bahsetmiyoruz. Ama siyasi olarak Rusya Federasyonu'nu böyle bir oldu bittiye karşı bir bariyerle e, tahdit etme, e, durdurma. Bu başarılabilir mi? Sadece Fransa'nın tek başına e, yapacağı bir çabayla başarılabileceğini de düşünmüyorum açıkçası.